Hazretleri bir gün talebesine kendi arazisini takdim ediyor. Diyor ki bunun yarısını kendin için, yarısını da benim için ek diyor. Öğrencisi ise bunu kabul ediyor ve ekimi gerçekleştiriyor. Belli bir süre sonra mahsulü toplama vakti gelince öğrencisi araziye uğruyor, tarlaya uğruyor. Bakıyor ki kendisi için ayırdığı alan yeterince yeşermiş. Ama üstadı için ayırdığı alanda ise yeşerme, bereket söz konusu değil. Şaşırıyor ve utanıyor. Diyor ki en iyisi diyor bu yeşermiş, mahsulü fazla olan alanı üstadım için takdim ettiğimi söyleyeyim, gerisi de benim olsun diyor. Somuncu Baba Hazretleri kendisini ziyarete geldiğinde bu durumu soruyor. Ve kendisine diyor ki bu alan, yani bu yeşermiş, bereketli alan sizindir diyor. Somuncu Baba Hazretleri kendisine dönüp şöyle bir tefekkürde bulunuyor. Diyor ki şimdiye kadar hayatımız yeşermemişti. Acaba hangi günah hayatımızın, dünyamızın yeşermesine vesile olmuştur diyor ve kaygılanıyor. İşte büyük alimler, büyük zatlar hayatlarının böyle tek düze bir şekilde sorunsuz, sıkıntısız geçtiğinde kendilerine bir günahın düçar olduğunu düşünürler. Çünkü nasıl olur da bizim dünyamız güzel geçer deyip kaygılanırlar. Allah'a yakınlaştıracak eylemler söz konusuyken neden hayatımız böyle güllük gülistanlık olur diye kendilerine dönerler. O halde ey hayatı güllük gülistanlık içerisinde geçmeyen kardeşim, unutma, eğer geçmiyorsa Allah'ın katında değerlisin demektir.